Merhaba gezginler, bugün sizlerle Türkiye'nin gülen yüzü Antalya'dayız. Mavi ile yeşilin buluştuğu bu cennet köşede muhteşem bir gün geçireceğiz. İlk durağımız, şehrin gözbebeği Konyaaltı plajı. Kristal berraklığındaki sularıyla, uçsuz bucaksız kumsalıyla size kucak açıyor. Güneşin altında Torosların muhteşem manzarasıyla denizin keyfini çıkarıyoruz. Şimdi yönümüzü tarihin kalbine, Kaleiçi'ne çeviriyoruz. Dar sokakları, rengarenk begonvillerle süslü tarihi evleri ve o büyüleyici atmosferiyle sizi bambaşka bir dünyaya götürüyor. Her köşe başı yeni bir hikaye anlatıyor. Falezlerde tekne turumuza başlıyoruz. Masmavi denizle yüksek kayalıkların buluştuğu bu eşsiz manzara görülmeye değer. Dalgaların sesi eşliğinde unutulmaz anılar biriktiriyoruz. Akşam olurken damak çatlatan Antalya mutfağıyla buluşuyoruz. Meşhur tahinli piyaz, közde pişmiş köfte ve taze sebzelerle soframız şenleniyor. Sevgili gezginler, Antalya'nın hangi güzelliği size daha çekici geldi? Yorumlarda paylaşın, bir sonraki rotamızı birlikte belirleyelim. Videoyu beğenmeyi ve BütçeliGezgin kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere.